Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde pop-up menüyü göreceğiz. Yani tıklandığı zaman başka bir pencerede, başka bir browser'da nasıl açılır bundan bahsedeceğiz. Bunun için tabii ki Behaviors davranışlar panelini kullanmaya başlıyoruz. Şimdi bunun için ben arkadaşlar öncelikle Behaviors diye bir tane klasör oluşturdum ve bunun içerisine pop-up HTML, yani şurada açık olan pop-up HTML'yi oraya kaydettim. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey buraya bir tane fotoğraf ekleyeceğim. Bunun için bir örnek bilgisayardaki örnek fotoğrafları kullanabilirsiniz örnek olarak. Mesela buradan resimlerden bir tane örnek resim alayım. Evet, şunu kopyalıyorum ve gidip Behavior sayfama bunu yapıştırıyorum. Evet, bunun ismini de diye kaydettim. Arkadaşlar geldim Dreamweaver sayfama. Bunu bir tane imaj ekleyeceğim. Common'dan imaja tıkladım ve bunu OK dedim ve bu imajımı buraya ekledim. Şimdi imajın boyutlarını, yani width ve yükseklik ve genişliğini buradan ayarlayabilirsiniz. Bu biraz büyük olduğu için ben bunu küçültmek istiyorum. Örneğin 255 ve 192 genişlik otomatik olarak zaten kendisi ayarladı. 255'e 192 şu şekilde iyi. Bu böyle dursun ve bunu CTRL S diyorum. Şimdi tekrar bunu File Save As diye farklı kaydedelim. Bunun ismini de arkadaşlar Pop-up Text diyelim. Evet. Aynı klasörü, aynı dosyayı ben farklı olarak Pop-up Text diye kaydettim. Oluşan pop-up text'teki bu penguen resmini siliyorum ve buraya yazıyorum ki resmi görmek için tıklayınız diyelim. Evet. Burada bu tıklayınıza tıkladığım zaman buradaki resmin pop-up olarak pencerede görülmesini istiyorum. Bunu yapmak için arkadaşlar tıklayınızı seçtikten sonra buradaki link kısmına bir tane link, yani kare işareti koyduktan sonra Windows'tan Behavior'ın açık olup olmadığına bakıyorum. Şu an benim Behavior panelimle şurada açık şekilde ama siz bunu açmak için Windows'tan Behaviors'ın etkin olduğuna dikkat edin lütfen. Daha sonra geldim Behaviors'ta artı işaretine tıkladım ve diyorum ki burada Open Browser Window'a tıklıyorum.
Ve açılan menüde diyor ki neresi açılsın? Browser'ı seçmelisin. Biz burada önce oluşturduğumuz pop-up HTML'yi aç diyorum. Pop-up HTML'nin içerisinde ne vardı? Resmimiz vardı. Diyor ki bunun genişliği ve yani açılan pencerenin yüksekliği, genişliği ne kadar olsun diyor. Şimdi resmimizi göz önüne alacak olursak resmin genişliği neydi arkadaşlar? 250 idi. 250'ye 192 desek iyi olur sanırım. Ve burada başka bir değişiklik yapmana gerek yok şu anda ve ne diyorum? OK diyorum. Şimdi buraya bir davranış geldi. Onload diyor. Sayfa açılır açılmaz mı? Hayır diyorum. Ben yazıya tıklandığı zaman gelsin istiyorum. O yüzden de on click diyeceğim. Onload demek hiçbir şey yapmadan sayfayı açtığın zaman gelsin. On click ise ne arkadaşlar? Ben tıkladığım zaman gelsin. Şimdi bunu Ctrl S deyip F12 ile kaydettiğim zaman ne görüyorum bir bakalım. Evet, resmi görmek için tıklayın dediğim zaman penceremde ne geldi? Resmim şu şekilde küçük bir boyutta geldi. Şimdi bu resmin sayfanın ortasında görünmesini sağlamak için JavaScript kodu gerekir. O da bugünkü konumuzla alakalı değildir ama isterseniz bunu da bulabilirsiniz. Bu şekilde tıklayınız yazısını açtığım zaman gördüğünüz gibi pop-up pencerem ne olmuş oldu? Açılmış oldu. Peki arkadaşlar, burada bir yazı değil de bir resmin üstüne tıklandığı zaman aynısını yapsın istiyorsam ne yapacağım? Onun için pop-up HTML'ime geri geldim. Burada mesela file, save, bunu kapatalım. Text'te işimiz bitti. Yazıyı yazdık ve ne yaptık? Resmi görmek için tıklayın dedik ve bunu kapattık. Aynı şekilde biz bir tane daha save as deyip bu dosyayı bu sefer de pop-up text değil de pop-up ne olsun? Hemen şu text kısmını image, yani imaj olarak kaydet diyorum. Evet, yeni bir HTML sayfası oluşturdum. Buraya bir resim koyacağım. Resmin üstüne tıklandığı zaman pop-up penceresi açılsın istiyorum. Onun için de arkadaşlar buraya bir resim koyalım. İsterseniz aynı resmi kullanabilirsiniz, isterseniz farklı bir resim kullanabilirsiniz. Ben mesela burada onun için farklı bir resim kullanayım. Mesela bunu kullanalım. Bunu kopyalayalım. Gidip Behaviors klasörümüzün içerisine kaydedelim. Evet, şunu kapatalım.
Ve yapıştır diyorum ve bunu buraya kaydettim. Şimdi geldim. Pop-up imaj HTML'imin içerisine resmimi alıyorum. Neredeydi? Şurada koalayı aldım ve kaydettim ve OK dedim. Resmi tabii ki boyutlarını arkadaşlar tıklayıp üstüne değiştirelim. 100 diyelim. OK diyelim. Şu kadarcık bir şey olsun. Şimdi bunun üstüne tıklandığında ben pop-up penceresi açılsın istiyorsam ne yapacağım? Bunu da arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Yine buna tıkladıktan sonra şu aşağıda link kısmına ne diyeceğim ben? Bir tane kare işareti koyacağım. Daha sonra behaviors davranışlar, open browser window diyorum ve buraya diyorum ki git bana pop-up HTML'yi aç diyorum yeni açılan pencerede. Şimdi buraya tıkladığım zaman açılan pencere penguen sayfasının bulunduğu HTML ama sen bunu istersen değiştirebilirsin. Ne kadar boyutta açılsın pencere diyor. Yine aynı şekilde pop-up HTML'deki resim 250'ye 192 idi sanırım. 192 diyorum ve OK diyorum. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki open on click mi? Ben buradan mesela farklı bir şey seçeyim arkadaşlar. On mouse down, on mouse over diyelim. Üstüne geldiği zaman olsun istiyorum. Ctrl S diyelim. F12'ye tıklayalım. Evet. Şimdi burada koala resmimin üstüne geldiğim zaman el işareti ne yaptı? Yeni bir pencere açılmadı. Hemen bunu bir bakalım arkadaşlar. On click dediğim zaman ne oluyor? Bir ona bakalım. Evet, tıkladığım zaman yine resmin üstüne tıkladığım zaman da ne açıldı? Yeni bir pop-up pencerede görüntülenmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bir text ya da bir imajın üstüne pop-up menü nasıl yapılır bunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi burada farklı bir şey yapmak istiyorum ben. Bir de pop-up HTML'ye bir altına açıklama yazmak istiyorum. Kapat diye. Kapata tıklandığı zaman otomatik olarak kendisinin kapatmasını istiyorum. Şimdi bu kapata tıklandığı zaman arkadaşlar bunun kendisinin Bunun link kısmına şunu yazıyorum. JavaScript 2 nokta self nokta close. Yani kapata tıklandığı zaman browser'ı kapatmasını istiyorum. JavaScript nokta 2 nokta self nokta close dedim ve kaydet diyorum. Enter diyorum. Şimdi bu tamam. Şimdi geldim ben daha önce oluşturduğum pop-up imaj ya da HTML fark etmez. Çünkü ikisini de bağladım ben. İşte pop-up imaja geliyorum ben. Şimdi burada on click kısmın buraya tekrar open browser windows deyip bağlayacağım. Neyi bağlayacağım? Tabii ki pop-up HTML gelsin istiyorum. Burada genişliğini biraz yüksekliğini biraz artırabiliriz. Çünkü kapattığı da göstermesini istiyorum. 255'e örneğin 220 diyelim. OK diyelim. Şimdi Ctrl S diyelim. F12 deyip buradan baktığım zaman fotoğrafa tıkladığım zaman evet açılır pencere geldi. Ama kapat tam gelmedi. Biraz daha yükseltebiliriz. Kapata tıkladığım zaman gördüğün gibi pencere kendiliğinden kapanmış oldu. Bir de arkadaşlar şunu göstermek istiyorum ben. Tabii ki bunun ayarını yapabilirsiniz. İkinci on click şurayı değiştirebiliriz ayarını. 220 yerine 260 dersek nasıl olur? Ctrl S F12 diyelim. Evet, 260 dersek yüksekliğine kapat görünmesini istiyorum ben. Tıkladığım zaman yine aynı şekilde geldi. Evet, şu şekilde biraz daha büyütebiliriz demek ki çok önemli değil. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben mesela bu pop-up menüsünü bu şekilde yaptım ama pencere hemen gelmesini istiyorum. Yani site açılır açılmaz bu pop-up'ın hemen kişinin karşısına çıkmasını istiyorsam yapmanız gereken şey şudur. Şimdi şunu text olarak ya da yeni bir sayfa da oluşturabiliriz. File'dan new diyelim. Yeni bir HTML oluşturalım. Ve buraya resmi görmek Mesela sitenin adresi değişsin, şirketin adresi değişsin. Sitede de bunu herkese yaymak istiyorsunuz. Yeni adresi. Bunun için kişili siteyi açar açmaz onun karşısına o adresin çıkmasını istiyorsunuz. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Yani onload diyerek sayfa yüklenir yüklenmez karşısına bu pencere çıksın isteyebiliriz. İletişim adresimiz değişmiştir diyelim örnek olarak. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapacağız. Davranışlardan Ctrl-S deyip bunu şey diyelim. Pop-up onload HTML olarak olsun mesela. Davranıştan artı diyorum. Open Browser Window diyorum. Buraya pop-up menümü tıklıyorum. OK diyorum. Aynı zamanda yükseklik genişliği sen zaten verebilirsin. 250 diyelim. Hatta genişliğini diyelim 300 diyelim. Buna da 300 diyelim. O 300-300'lük bir pencerede göstersin istiyorum. Ve OK diyelim bunu arkadaşlar. CTRL buna onload sayfa yüklenir yüklenmez göstersin istiyorum. CTRL S F12'ye tıkladığım zaman gördüğün gibi pop-up engellendi diyor. Browser'la ilgili bir sıkıntı var sanırım. Açılır pencereleri engelliyor. Ben buna izin ver diyeceğim. İsterseniz farklı bir sayfada açalım bunu. Mesela Internet Explorer'da açalım. Browser'dan browser'a fark edebilir. Tabii ki browser'ın ayarını yapmak gerekiyor. Açılır pencereyi engelliyor çünkü. Etkinleştir diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmadım ama ne yaptı? Açılır pop-up menü kendiliğinden açılmış oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de pop-up menünün değişik versiyonlarını görmüş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.